Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle hızlıca bir Afyon'u ele almak istiyorum bugün de. Gördüğünüz gibi ilk önce bir haftalık grafiğinde büyük resme bakıyoruz. 2010 yılında sert bir yükseliş, sonra yataya bağlamış çok aşağılarda yatırımcısını süründürmüş senelerce, sonra tekrar bir sert yükseliş. 2015 yılında tekrar 1.70'lere 1.80'lere doğru sert bir düşüş. Böyle bir yatırımcısına kan kusturan bir hisse. Yani anladığımız kadarıyla şu iki sert yükselişten bu tahta sahibi gerçekten tam bir gaddar. Yani zulmetmiş resmen tahtaya, yatırımcılarına kan kusturmuş diyebiliriz. Ama şu aralıklara bakarsak 2010 ve 2015 arada tam 5 yıl var. Şimdi de 2020'deyiz. Tekrar bu hareketi yapabilir mi tahta sahibi? Bir ihtimal. Bu ihtimali değerlendirelim mi? Bir bakalım neler var yakın grafikte. İlk önce bir 4 saatlik grafiğini ele alalım. Biz bu hisseyi daha önce de paylaşmıştık zaten. Twitter adresimizde isterseniz Mayıs ayına doğru gidin. Ben şimdi vakit geçmesin diye Mayıs ayına doğru giderseniz görürsünüz. Afyon patlayabilir adı altında bu hisseyi paylaşmıştım. Hatta size şurada da gösterebilirim. Bunu ben TradingView'de de paylaştım. Ama bir de YouTube adresimizi size hatırlatalım bu arada. YouTube kanalımızda açtık. Yeni sizlerle videolarımızı paylaşıyoruz. Ondan daha önemlisi SPK uyarısını unuttuk. Onu da hatırlatalım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi biz burada bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece bir strateji ve fikirlerimizi paylaşıyoruz. Sizlere eğer ihtiyacı olanlara, yeni başlayanlara bir ışık tutmak amacımız. Bundan ötesi yok arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra tekrar bir dönelim. Şurada fikirlerde Afyon patlayabilir. Evet. Afyon'un patlayabilir adlı altında 9 Mayıs'ta paylaşmışız. Ne olmuş? Hemen ona bir bakalım. Mayıs ayının ikinci haftası yaklaşık 4-5 ay mı diyelim? Evet. 120 günlük bir süre içerisinde seviye 2.85, 2.69'u stop loss koymuşuz. Direnç seviyelerini de belirlemişiz. Bakalım ne olmuş? Evet. 4.14 4.85'e kadar dahi yükselmiş. Yani 2.85'ten 4.85 %75 mi yapıyor o civarda? Biz tam tepeden satamayız. Tamam, hadi buralardan aldık. Tam tepeye kadar satabilecek miyiz? Hadi şuradan satalım. 4.50'lerden satalım. Yine %70, %60 civarında bir kar. 4-5 ay gibi bir kısa sürede diyelim.
Peki bugün neler yapılabilir? Bu arada ben bunları yani size bakın 3 ay önce, 4 ay önce benim paylaştığım hisse %100 gitti, %60 gitti, %300 gitti. Evet, gerçekten paylaştığım bundan önceki hisseler var. Yani Vakıf GYO gibi %300, 3-4 ay içerisinde. Ondan sonra Berkosan var, Eurotrend Yatırım Ortaklığı var, Penguen var, %100 yaptı. Yani bunun gibi hisseler paylaştım. Bunda da amacım yalnız sizin yani kendimi ön plana çıkarmak değil. Benim söylediğim hisseler %100 gidiyor, %200 gidiyor, %300 gidiyor gibi bir gösterinin peşinde değilim ben aslında. Asıl amacım burada sizlere aşılamak istediğim arkadaşlar, bakın 3-4 ay gibi bir kısa sürede doğru hissede ve doğru zamanda alım yaparsak getirinin ne kadar çok olduğunu gösterebilmek. Birçok yatırımcı şu zamanlarda ve tavan tavan koşan hisselerin peşinde ve sonu hiç de olumlu olmuyor. Asıl burada yapılması gerekenin doğru hissede ve doğru zamanda sabırla beklemek. Yani sabırla beklemek dediğim mesela 3-4 ay çok da uzun bir süre değil. Bunun daha fazla bile olabilir aslında. Benim hedefim genelde 6 ay ile 1 yıl içerisindeki %100 getiriyi sağlamak. Bir zaman yine de birçok paylaşımımızda %100'ün üzerinde getirileri kısa vadede yaklaşık 3 aylık, 4 aylık gibi bir vadede, hatta geçenlerde paylaştığımız Eurotrend yatırım ortaklığı 10 gün gibi bir iş günü, 10 gün gibi bir kısa sürede %100 getiri sağladı arkadaşlar. Bunu da böyle belirttikten sonra hemen tekrar grafiğimize dönelim. Bu arada grafik nerede kaldı? Evet. Bu da bizim 4 saatlik grafiğimiz. Daha önce çalışmıştık. Dediğim gibi Mayıs ayında çizmişim ben bu grafiği. Şurada arkadaşlar bir bayrak var değil mi? Şurada bir bayrak flama. Bunu yakalamışız. Hedefine gitmiş mi ona da bakalım. Hemen üçgenin kırılımının olduğu yere bırakıyoruz. 4.87 hisse 4.95'e dahi gitmiş. Yani hedefini bulmuş. Bundan sonra neler yapılabilir? Ona bakacağız şimdi. Şunu bir kaldıralım. Ya da şu bayrağı bir yerine koyalım. En iyisi orada dursun. Şurada bir destek seviyesi çizmişiz. Bunu niye çizmişiz? 3.60, 3.58'ler, 3.60'lar civarında. Sanırım bunu da bir günlük grafikte görürüz herhalde. Bir grafik gelsin. Evet, şuradaki tepeleri görmüşüz. 3 tane tepe.
Bunları baz alarak şöyle bir yatay çizgi çiziyoruz. Ve bu direnç noktaları daha sonra burada bir destek olmuş. Gördüğünüz gibi. Zaten bu direnç noktasını geçtikten sonra hızlanmış ise 3.60'lardan 4.80'e kadar hızlı bir yükseliş yaşamış. Daha sonra hatta burada tekrar test etmiş. Şu an üzerinde hareket ediyor. Peki bugün bunu biraz daha bir saatlik grafikte incelersek şu mum hoşuma gitmedi işin açıkçası. Şu iğne mum 4.36'dan 4.15'e kadar gerilemiş ve 4.16'dan kapamış. Burada destek seviyemiz 4 lira. Şurası yakın destek. Bakın şuradaki dipleri de baz alırsak 4 lirayı destek. 3.95'i de stop loss olarak kullanabiliriz. 3.97 hatta. 3.97'yi stop loss olarak da ele alabiliriz. Peki yukarıda neler var direnç seviyeleri olarak? Aslında 3.35'i geçersek, hatta 3.32'nin üzerine, 3.30'ların üzerine bir oturabilirsek bu hissede bakın şöyle yapayım. Bir sonraki hedef 4.50, 4.50'de geçilirse 5 lira çok rahat. 5, evet 4.97 5 lira çok rahat gidebilme ihtimali var. Tabii ki şu 4.30 üzerindeki oturmayı izleyeceğiz arkadaşlar. Risk almak isteyen ben buradan da alırım. Risk alayım ya da kademeli alış yapın arkadaşlar. Şurada biraz alın. 4 lirayı 4 liradan alın eğer 4 liraya gelirse destek seviyesine. Sonra 4.30'un üzerine çıkarsa tekrar alabilirsiniz. Ondan sonra 4.50 hedefi var. İlk yakın hedef. Ondan sonra 5 liraya doğru bir yükseliş, bir trend içine girme ihtimali var. Bunu da böyle değerlendirebiliriz arkadaşlar. Hemen bir MACD'ye bakalım bir saatlikte ne durumda. Aşağı doğru kesmek üzere MACD. Yani o yüzden 4 lira seviyelerini bekleyebilirsiniz isterseniz. Daha uygun alım için. Unutmayın 3.97 stop loss. Arada ne kadar fark var? 15, 16, 17 kademe. 17, 20 kademe diyelim 3.97 için. 20 kademe zarar riskine karşın eğer bugün almak istiyorsanız tabii yani biraz aşağılardan da alabilirsiniz. Veyahut da 4.30'un üzerindeki kapanışlar yükselişi bekleyerek de alabilirsiniz. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan her zaman hatırlatıyoruz. Dediğimiz gibi 20 kademeye karşın 80 kademe gibi bir yükseliş potansiyelini, hatta 5 liraya geçerse daha yüksek bir potansiyel olan hissede pozisyon almak sizin kararınız. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İlginiz için tekrar teşekkür ederim. Hoşça